Merhaba arkadaşlar. Bugün Halil İbrahim'le karşınızdayım. Halil İbrahim çok klasik bir türkü. Neredeyse herkes bilir. Hatta şöyle söyleyeyim, bunu bilmemek ayıp bu türküyü. Ee, yaşınız çok küçükse bilmezsiniz. Belki. Ee, klasik bir türküdür. Ee, böyle bir türkünün de e, solfejimizde yer almaması e, hoş olmaz. Mutlaka eklememiz lazım bunu. Sırası gelmişken ekleyeyim. Güzel süslemeler var. Ee, biraz uzun bir türkü. Ee, teknik olarak bir zorluğu yok. Ee, özel bir tekniği yok. Bize ekstra göstereceği yeni bir hareket yok. Burada bir ekstra bir şöyle bir çarpma var. Onun dışında çarpma çekmeye de pek yok. Ee, repertuarımızda bulunsun. Ee, güzel bir türkü. Ee, hemen şuralara bakalım. Girelim bir uzatmadan. Çünkü türkü görüyorsunuz bayağı bir uzun. Evet, mi fa mi. Şurada bakın arkadaşlar, iki tane kalıp birbiriyle yapışmış. İlk önce alttakini çalıyoruz. üç notadan oluşuyor. Bakın alttaki bir, iki, üç notadan. Bir terazi kalıbı. Bu mi, fa, mi. Mi, fa, mi. İlk tekrarda bunu. Sonra burada bir tekrar işareti var. İkinci dönüşümüzde üsttekini çalıyoruz arkadaşlar. Bakın bu bir gelibolu. Mi, sol, fa, mi. Nasıl baktığımı gördünüz mü? Buradan uzanıyorum. Yoksa kafanız karışır. Aslında şöyle kapattığınız zaman zaten mi, sol, fa, mi. Şöyle kapattığınız zaman bir terazide görünüyor. Tabi burada bir fazla nota var. Üsttekinin ekstra. Neyse, okurken göreceksiniz. Ya da şöyle söyleyeyim. İlk tekrarda şöyle okuyorsunuz. Mi, fa, mi. Üstteki vuruşları kullanıyoruz. Pardon, alttaki vuruşları üç vuruş. Mi, fa, mi. Terazi olduğu için. İkincisinde mi, sol, fa, mi şeklinde okunuyor ve üstteki vuruşlar kullanılıyor. Fa, re, mi, do, re, re. Ekstra bir şey yok. Direkt okuyorum arkadaşlar. Aslında bu sürü yeni bir şey olmadan artık solfej, yani nota okuma videoları eklemenin de bir anlamı yok ama tecrübe olsun diye ekliyorum. Başlayayım hemen. İlk önce alttaki kalıpla başlıyorum. Mi, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do. Evet. Şimdi bir de melodiyle okuyayım. Mi, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do. Noktaya dikkat ettiniz mi? Re, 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 re. Normalde İzmir olsaydı re, re olurdu. Re, re. Normal. Şimdi ne yapıyoruz? Re, re. Karşılaştırayım. Re, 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 re şeklinde. Bir daha şimdi okuyorum ve devam edeceğim.
Mi, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la, la, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol, sol, do, si, do, la, si, sol, la, la, do, re, mi, mi, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, do, re, si, do, la, la, re, do, re, si, do, la, si, si, do, la, si, sol, sol, do, si, do, la, si, sol, la, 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 la. Dolabı anlatmıştım daha önce. İlk tekrarda birincisini çalıyorum bunu. İkinci tekrarda bunu atlayıp onun yerine şunu çaldım. Buradan direkt şuraya atladım fark ettiyseniz. Bunu es geçtim ikinci tekrarda. Bu şekilde saz bölümü arkadaşlar buraya kadar. Tabi bunu şöyle bir dondurun. Yazın defterinize. Ne yaz, e, önünüzde dursun, defterde dursun. E, devam ediyorum. Söz bölümüne giriyoruz şimdi. Şimdi burada fa diyez iki kullanılıyor. iki dörtte basacağız sol. Fa diyez sol. Alt telden. La la. Burada birinci teldeki, yani pardon birinci tel diyorum. Birinci parmakla orta teldeki la'ya basıyoruz ama şu la'lara üst telin boşunu kullanacağız arkadaşlar. Dikkat edin, bunu karıştırmayalım. Hocam ne fark eder ya, ha bu la ha bu la demeyin arkadaşlar lütfen. Ondan da la çıkıyor, bundan da la çıkıyor. Ha alttan vurmuşum, ha üstten vurmuşum demeyin arkadaşlar. Ee, fark ediyor. Fark ediyor. Şu anda fark etmezsiniz ama ileride ne demek istediğimi anlayacaksınız. Boşuna söylemiyoruz yani. Evet. Okuyorum bir daha. Dikkat. Bu arada şuna bir odaklansak mı? Şuna bir odaklanalım önce. Arkadaşlar bakın burada bir garip bir kalıp var. Bakın. Evet şöyle daha düzgün yazayım. Biraz hızlı yazdığım için bazen yanlış da yazabiliyorum hızlı yazdığım için. Elle de yazdığım için kontrol de e, etmek zor oluyor. Şimdi bu normalde şunu şuraya bakın açıyorum. Sol, fa, sol, mi. Bu normalde arkadaşlar bakın şöyle bir karaman bu. Bakın fa'yı koymadan. Bu bir karaman. Sol, sol, mi. Sol, sol, mi olacak. Yani şuradaki notalardan dolayı. Bir karaman bu. Şuraya bir nota sıkıştırmışız. Buraya bu notayı sıkıştırırken arkadaşlar bunların süresinden çalmak zorunda. Yani bu toplam süresi aynı olmalı. Sen buraya nota koyuyorsan birisinin süresini alacaksın. Yani araya sıkıştırman gerekiyor. Yer açamıyorsun. Yer açma imkanın yok. Ne yapıyor? Buradan birisinin süresini çalacak. Ya bundan çalacak ya bundan. Melodi olarak arkadaşlar şuna gidiyor. Ve böyle bir şekil oluşuyor. Şimdi bu normalde karaman. Sol, sol, mi. Sol, sol, mi. Burada dikkat ederseniz Şöyle kapatırsam şunu da kapatayım. Bu da bir Ankara. Sol fa sol. Sol fa sol. Bunu okumak için, yani kendiniz keşfetmeniz için. Bu bir Ankara. Sol fa sol. Bunu da bir Van olarak düşün. Sol fa sol mi. Şu da girerse bunun hızlı okunuşu oluyor. Sol fa sol mi oluyor. Yani sol fa sol mi. Yani Ankara Van. Yani bu bir şekilde hızlı bir Ankara Van olmuş oluyor. Ankara Van. Ankara Van. Sol fa sol mi. Sol fa sol mi şeklinde okunuyor arkadaşlar. Sol fa sol mi şeklinde. Ben hep bu şekilde çözdüm bunu. Lütfen siz de buna dikkat edin. Bu bir Ankara, bu bir Van'mış gibi ya da hızlı bir Ankara Van gibi hesap edin. Düşünün. Bilmem anlatabildim. Eğer e, bu konuda kafanız karıştıysa yorumlarda belirtin. Ben size bununla ilgili ayrıntılı bir video da eklerim. Bu mantık nasıl yürütülüyor diye. Sol fa sol mi. Burada sole üstten fa diyez ikiye bakın. Buradan devam ediyor fa diyez ikinin şeyi, kuralı. ikiye alttan vuruyoruz. Sole çarpıyoruz. Sole çarparak dördüncü parmakla çarparak ses çıkarıyoruz ve mi'ye üstten vurup süsleme yapıyoruz. Şimdi fa sol la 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 sol fa fa sol fa sol mi sol fa sol mi Ankara Van gibi hızlı bir Ankara Van gibi oldu. Fa sol la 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 sol fa fa sol fa sol mi. Buradan ne oldu? Sol, normalde sol fa mi sol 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 mi şeklinde de okunabilir. Sol sol mi şeklinde de okunabilir ama böyle yapıyoruz ve devam edeceğim arkadaşlar, farklı bir şey yok. Fa sol la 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 sol fa fa sol fa sol mi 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 re mi do re re si do la fa sol la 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 sol fa fa sol fa sol mi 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 re mi do re re mi re mi do mi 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 do re si do do re si do la la re do re si do la si si do la si sol sol do si do la si sol la la do re mi ve iki defa söz bölümünü çalacağız. Burası nakarat kısmı olacak. Saz bölümü dediğimiz şurası arkadaşlar. Aynısını iki defa çalıyorsunuz ve türkü bitiyor. Burada da gene dolap vardı az önce dikkat ettiyseniz. Bakın birinci dolap, ikinci dolap. Bu arada şurada do notasını ikinci telden alacaksın diyor. Dördüncü parmakla basıp yani orta teldeki do'yu kullanacaksın diyor. Eğer bu herhangi bir şey belirtmezse o do her zaman üst teldeki beşinci parmakla bastığınız do oluyor arkadaşlar.
Evet, bunun dışında bir şey var mı? Bir şey var mı? Yok. Kafa karıştırıcı bir şey var mı? Yine yok. Arkadaşlar e, bu notayı yazın. Bu arada gölge oluyor. İlerleyen saatlerde videoyu çekmek zorunda kaldım. Birkaç gündür de eklemiyorum. E, lütfen bunları defterinize yazın. Not edin. Ne varsa. Hiçbir telefonunuzdan fotoğrafını çekerek e, bir şeyler yapmaya çalışmayın. Defter önünüzde olsun. Defter çok pratik, çok güzel bir şey. E, hiçbir tablet, hiçbir telefon yerini tutamaz arkadaşlar defterin. Hem yazınız gelişsin, nota yazmaya alışın. Hem de e, defteri alıyorsun, pat diye açıyorsun, önüne koyuyorsun. Telefondan aç, zoomla, bilmem ne işleriyle uğraşmıyorsun. Defter çok süper bir şey. Hiçbir zaman hiç, e, benim için başka bir şey bunun yerine geçemez. Defterin yerine. Bu arada çok e, zevkli de kullanması. Evet, bunun dışında bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Facebook grubumuza da gelebilirsiniz. Videoların, videonun açıklama kısmında linkini görebilirsiniz. Ee, video, video ile ilgili kafanızı karıştıran bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında sorabilir, sorun. Çekinmeden en kısa zamanda cevap vereceğim. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar. Bu defa silgiyle kalemi ikisini birden atıyorum. Kendinize iyi bakın.